Türkiye'nin teknoloji yıldızlarını yetiştirmek için kurulan Deneyap Teknoloji Atölyelerine her geçen gün bir yenisi ekleniyor. Sayın seyirciler, bu atölyelere ev sahipliği yapan illerden biri de Isparta. Bilim ve teknoloji üretmek isteyen Ispartalı gençler atölye eğitimi için sabırsızlanıyor.
Teknolojiye meraklı, keşfetme tutkusu olan yetenekli öğrenciler artık Deneyap Teknoloji Atölyelerinde çalışacak. Amaç yeni nesil Türk teknoloji yıldızlarını bulup ortaya çıkarmak. Proje, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, TÜBİTAK ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın ortak çalışması. 12 şehirde açılan atölyelere 18 şehir daha eklendi. Bunlardan biri de Isparta oldu. Kentte ilkokul, ortaokul ve lise öğrencisi 160 genç bu atölyelerde eğitim görecek.
Burada 36 aylık bir eğitim alacak çocuklarımız. Yani bu 3 yıla tekabül ediyor. 3 yıl boyunca bu çocuklarımız robotik kodlama, tasarım dersleri alacaklar.
Atölyede tasarım ve üretim, robotik kodlama, havacılık, uzay ve yazılım teknolojileri gibi 10 farklı alanda ücretsiz teknoloji eğitimi verilecek. Deneyap Atölyesi'nde okumayı hak eden Ispartalı gençler iddialı.
Deneyap sınavına girdim, kazandım. Bu atölyeyi görme şansım oldu. Burada bizim için altyapılar hazırlanmıştı.
Ne olmak istiyorsun?
Ben yazılımcı olmak istiyorum.
Öğrenciler eğitimlerini tamamladıktan sonra 12 ay boyunca uzman eğitmenlerin desteğiyle ulusal ve uluslararası yarışmalara hazırlanmaları yönünde desteklenecek.